Selam, bugün sizlerle damla çikolatalı yağsız bir cupcake yapacağız ve onu süsleyeceğiz. Haydi yapımına başlayalım o zaman. Şimdi cupcake'im için şöyle 4 adet yumurtam var. Önce yumurtamı şekerim ile çırpacağım mikserim yardımıyla. Şöyle 1 su bardağı şekerimi ilave ediyorum 4 yumurtamın üzerine ve çırpmaya başlıyorum. Şu şekilde. Şöyle çırptığım yerleri göstermeyeceğim size, çok fazla videomda ses olmasın diye. Yumurtam ile şekerimi çırptım. Şimdi 1 su bardağı unumu ilave ediyorum. Artı 3 yemek kaşığı var burada. Bu ölçü her zaman tam tutar. Cupcake'lerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi ve 1 adet kabartma tozum ve 1 paket vanilyam var burada da. İkisini karıştırmıştım. Şöyle ilave ediyorum ve çırpma işlemine devam ediyorum. Kek karışımımı şöyle çırptım. Şimdi içerisine şöyle damla çikolatalarımı ilave edeceğim. Fakat burada bir püf noktası var. Çikolatalarımı ilave etmeden şöyle üzerine biraz un serpeceğim. Eğer kuru meyve kullanırsanız onun için de bu işlemi yapabilirsiniz. Ve şu şekilde karıştıracağım. Eğer böyle yaparsanız çikolatalarınız dibe çökmez cupcake'inizde. Her yerine eşit bir şekilde dağılır. Şimdi şöyle damla çikolatalarımı da hafif unladığımı döküyorum. Artık bir spatul yardımıyla karıştıracağım. Ve hamur paylaştırma aparatım var. Onunla cupcake kalıplarıma paylaştıracağım. Evet, şöyle karıştırdım. Gördüğünüz üzere harika bir kek hamurumuz oldu, cupcake. Şimdi şöyle bir hamur paylaştırma aparatım var. Hamurumu bunun içerisine koyuyorum. Şöyle hamurumu hamur paylaştırma aparatıma aldım ve cupcake'lerime sıkmaya başlıyorum. Yarısına kadar kalıplarımızın dolduruyoruz. Kabarma payı bırakıyoruz. Yoksa taşar. Şöyle şöyle yarım yarım yeterli doldurmamız. Hepsini bu şekilde dolduruyoruz. Ve 180 derece önceden ısıtılmış fırınımızda pişireceğiz. Gördüğünüz üzere kek hamurumuzun kıvamı tam. Bu hamur benim yıllardır denediğim sünger gibi kekler elde etmenizi sağlayacak gerçekten güzel bir hamur. Tavsiye ederim. Hem de yağsız.
Hamurumuzdan tam 20 adet cupcake çıktı. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece fırınımda cupcake'lerimi pişirmeye gönderiyorum. Cupcake'lerimiz fırında pişerken haydi gelin biz de onlar için değişik bir süsleme hazırlayalım. Bu süslemede ütü kullanacağız. Yanlış duymadınız. Ütü, yağlı kağıt ve şöyle pasta şekerlerine ihtiyacım var. Bunu her yerde kullanabilirsiniz bu süsü. Pudinglerinizde, pastalarınızda. Şimdi şöyle yağlı kağıdımın üzerine pasta şekerlerini döktüm. Ortadan ikiye katlıyorum ve üzerine ne basıyorum? Ütü basıp şekerimi eritip donduracağım. Hepsi bu. Şöyle şekerlerimizi de ütülediğimize göre tarifimize devam edebiliriz. Birazcık eriyene kadar basıyoruz ütümüzü. Pasta şekerimi şöyle yağlı kağıt üzerine koydum. Şu şekilde ortadan ikiye katlıyorum. Şöyle biraz düzeltelim, yuvarlak olsun. Evet. Ve önceden ısıttığım ütümü şu şekilde üzerine basıp eritiyorum şekerimi. Daha sonra da dondurup yağlı kağıttan çıkartıyorum. Hepsi bu. Şöyle gördüğünüz üzere cupcake'lerimiz pişti. Hadi gelin şimdi onları süsleme işlemine geçelim. Şimdi yaptığımız cupcake'lerimizi süsleme zamanı. Ben bu şekilde iki tane kadehime şöyle buna renkli şekerler koydum. Buna da böyle çikolatalar. Şimdi cupcake'lerimi bunların üzerine şöyle güzelce yerleştiriyorum. Yerleştirdiğim cupcake'lerime ben bu seferlik şu şekilde hazır krem şanti sıkacağım. Siz bunu krema torbasıyla da sıkabilirsiniz. Sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum. Ve renkli olana üzerine şöyle renkli şekerler serpiyorum. Hem basit hem değişik bir süsleme olduğunu düşünüyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. Buna da böyle çikolatalı şekerler serpiyorum. Şöyle ikisini yan yana alayım. Siz de daha iyi görün. Şöyle iki kadehim var. Şimdi az önce ütüyle bastığımız şekerlerimiz de şu şekilde hazır. Birisi şu şekilde şöyle. Bunu koyu renk olana yerleştiriyorum.
Diğeri de şu şekilde renkli. Onu da renkli olana yerleştiriyorum. Gördüğünüz üzere çok basit, şık cupcake'ler hazırladık. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun. Beni beğenmeyi, abone olmayı zaten unutmazsınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.